Color coded just to keep me sane. My world is finally starting to take shape. I press the button and it bursts into life. This time nothing will escape my sight. I see the stars.
Bakalım ne geliyor. yüzde doksan dokuz orfos. Evet. Minik bir orfos. Ah yaratıklar ah. Sizi ufak canavarlar sizi. Balık bindirdi. Bakalım ne geliyor. Oo çok güzel. Sarıkuyruk mu? Hoş bir sarıkuyruk, bir saniye. Daha yavru ama ya. <laughs> Geri bırakalım.
Geri göndereceğiz zaten.
Bir saniye. Tatlı fıstık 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 fıstık. Şunun güzelliğine bak. Düşerse suya düşsün. Çıkarırken.
Aa, bak.
Dur yavru dur. Dur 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 dur. Bana lip grip kullandırtma şimdi. Dur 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 dur. Dur yavru dur.
Kamera var mı?
Hadi bakalım yeni takımına ilk balığın. <laughs>
Hayırlı olsun.
Şunun güzelliğine bakar mısınız arkadaşlar? Çok güzel bir yaratık. Ha Murat, ne diyorsun?
Yemin ediyorum var ya.
Nasıl gözlerin kenarındaki çizgi?
Büyü de gel, tamam mı?
E, hadi bakayım.
Hadi bakayım.
Sen bırakacağım, ben bırakayım.
Sen, sen bırak.
Hadi.
Sen bırak.
Düşmeyelim. Çok tehlikeli o kaya çünkü. Şuradan yollayabiliriz bence. Fıstık git bakalım. Dalga gelsin. Hadi bakayım.
Gitti mi?
Gitti gitti gidiyor bak bak sapsarı.
Hoppa.
<laughs>